Arkadaşlar.
Zeynep ayakkabılarını şimdiden çıkardı. Boyu yetiyor. Zeynep'in boyu yetiyor. Zeynep sana telefonu vereceğim. Kendini çekeceksin, tamam mı? Fazla titretmemeye çalış.
Ama o <laughs> kapıdan düşüyordum ya.
Tamam, birazcık ben çekeyim. Zaten yarım saatmiş. Sonra sana şuradan veririm. Bir daha oynamaya devam edersin.
Ablayı.
Tamam mı?
Tamam. Şu anda bekliyoruz. Arkadaşlar çok Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> İçeri giremeyince böyle oluyor. Zeynep!
Allahu Ekber.
Ben geldim. Ben geldim. Yanına geliyorum.
Aa, izin verdiler mi?
Evet.
Yeee, ablamla oynayacağım. Aa, üstüme atlar. Maazallah. <laughs> Üstüme yapışsın.
Buradan çıkılmıyor bu.
Niha, çıkıcı bulamadı arkadaşlar. Şöyle. Topu atmaya çalışıyorum, atılmıyor. Durun bakın ben de çıkayım ablamın yanına. <laughs>
Yanıma gel.
Nerede? Durun bakalım. Nereden geliyordu? Şuradan. Şöyle.
Ver ver ver.
Ah.
Son dakika, son 5-10 dakika girebilirsin dediler. Zar zor geldim. Boyum yetmiyor <laughs> buralara. Çok küçük.
Hadi gel gel. Kaç dakika kaldı?
Şimdi ben seni çekebilirim Zeynep.
Kaç dakikam kaldı?
<laughs>
Kaç dakikam kaldı?
Bilmiyorum, 5-10 dakika.
5-10 dakika olmaz daha. 10 dakika bile oynamadım ben.
Dur dur dur. Yere yapışacağım.
Çek beni abla.
Kay bakalım.
Abla sen de kay. Kayma!
Hayır. Kafamı çarpacağım, korkuyorum.
Kay kay, yat da kay. Gel. Kay.
Tut beni, tut beni. Aa, tut. <laughs>
<laughs> Hadi bak tüm üstümü kapla.
Ya çok güzel.
Tüm üstümü kapla, dur.
Tamam Zeynep. Sen sadece yat. Zeynep'in üstünü örtüyoruz. Zeynep artık yok.
Eller. Eller.
<laughs>
Eller. <laughs> Elleri de kapat elleri.
Dur kafanı çıkar sadece, öbürlerini yat. Azıcık kafanı çıkar. <laughs> Kafanı çıkar.
<laughs>
<laughs> Kafanı kaldır.
Kollar da yok olsun.
Kaldır kaldır, kafanı kaldır. Kafan görünsün. Ha, dur fotoğraf çekeceğim.
Bunu kapak resmi yapalım. Kaldır beni. <laughs> Kaldır beni.
Poz ver. Tamam.
Kaldır beni.
Buradan çıkmayı deniyorum.
Hey hey. Buradan çıkmak çok zor ama. <laughs> Ya, gel şuradan mı çıkılıyor da? Allah iyiliğimi versin, düşeceğim.
Hayır, buradan çıkın. Oradan çıkılmıyor.
Ne demek oradan çıkılmıyor? Zeynep uzun zamandır gelmemiştim böyle bir yere.
Dur bak deneyeyim mi yine?
Büyüdüğüm için artık beni almıyorlar.
Bak.
Ağlayacağım. Bu sefer aldılar, çok güzel oldu. Dur. Zeynep bu ne?
Ben de bilmiyorum.
İçine bir şey giriyor. Böyle bir şey.
Böyle bir şey. Hadi boks yapalım hadi.
Bilen varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Biz anlayamadık. Zeynep ve boks. İşte bu. <laughs> Elim acıdı.
Bak. Kostüm. Abla sen de gelmek ister misin?
Ben de geliyorum. Tanan.
Dur. Bir şey olmuş. Hadi gel bir daha.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bir daha kayalım hadi.
Hadi bakalım gel şuradan gidelim.
Orası boş. Orası bir şey yok orada. Ben girdim baktım arkadaşlarla.
Burası bizim mekan olsun Zeynep. Bizim mekan.
Ben arkadaşlarla girdim baktım. Hiç yoktu. Ama abla yaptığımı dur bak.
Yap bakalım.
Ters döndüm.
<laughs> Ay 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 kafam. Kafam acıdı Zeynep.
Hadi gel. Sen bak kuyruk yapın.
Burası çok eğlenceli.
Hadi tren yapacağız. Arkama gel tren.
Dur dur dur.
Tren yapacağız.
Geliyorum.
Gel.
Uzun zamandır böyle bir yere gelmeyince dur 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 oturayım hele, bir oturamadım. Dur kafama vuracağım. <laughs> Tamam.
Sen burada dur, ben bir daha geleceğim.
Tamam bekliyorum. Ben de seni buradan çekiyorum.
Senin kucağına atlayacağım. Senin kucağına atlayacağım.
Tamam kucağıma atla. Şimdi burada Zeynep'i bekliyoruz. Geliyor Zeynep gel. <laughs> Ayağını karnıma geçirdin resmen Zeynep. Hadi bakalım iyi eğlendik bari.
Bitmedi süreye. O benim için. Yeter.
Dadan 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 dadan. Bu toplardan evimize alsak çok eğlenceli olmaz mı?
Hadi ben seni gömeceğim. Eğlenceli olur.
Tüm evi bununla kaplasak.
Oh. Hadi yat, ben seni kaplayacağım.
Tamam. Tut.
Otur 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 otur.
Bir dakika, bunları kaldırayım.
Dur, tümünü çekmem lazım. Durun arkadaşlar. Tümünü çekmeye çalışıyorum.
Ya şu an çok tipsizim. Çok komik.
Hadi ya yat.
Tamam yatıyorum. Ama üstümü örtsen beni.
Ben örteceğim, sen yat.
Ha yatayım. Bekle.
Ay.
Hayır.
Evet, şimdi kamerayı sen tut abla. Ben üstümü
Beni gömüyorlar. Top havuzunda <laughs>
İnsan öldürdüm.
işkence, top havuzunda işkenceye vuruyorum şu anda.
Onları gömüyor. Lan bu kimin ayağı? Başka çocuk var sandım kimin ayağı.
Benim ayağım. İnanmıyorum.
<laughs>
Zeynep. <laughs> Zeynep ne yaptın? Al beni çek bir kere.
Durun.
Ama
Dur, kollarını da kaplamam lazım.
bir dakika.
Dur. Kolların olmazsa olmaz. Tut şunu.
Kolların olmazsa. Zeynep. İnanmıyorum. Zeynep. Görünmüyorum. Kurtarın beni. Hayır. <laughs> Ay. İnanmıyorum tüm şu.
Hemen bence kaçmalıyız.
Tabii Zeynep beni gömdü, gömdü, gömdü. Ondan sonra da kaçıyor. Çok güzel. Çok güzel. Dur Zeynep, bir şalımı düzelteyim. Bu tip ne? <laughs>
Abla balıklama atlayacağım.
Tamam dur. Atla.
Atlıyorum yalnız. Korktum. Yürüyorum. Balıklama yürüyen ilk insan.
Tamam seni çekeyim ineyim bak.
Çok eğlenceli.
Evet, Zeynep'in işkencesinden sonra, top işkencesinden sonra dışarı çıkıyorum artık.
Şimdi sen beni yap. Benim evim bunlar. Ben evimi bloklardan yapacağım. Oo. Evet. Obalak. Şimdi bu yapboz varmış. Şöyle bir şey. Bunu yaptım ama bu poposu sandım. Poposuna değil de buraya koyacakmışım. Evet. Şimdi kaplumbağa. Kaplumbağanın sırtını nereye koyacağım? Buraya. Bakın kaplumbağa falan. Durun, en son size gösteririm ben en iyisi. Evet. Şu an nasıl gözüküyor anlayamadım. Evet. Yapboz. Nasıl olmuş arkadaşlar bakın.
Yapbozumuz. Bence güzel oldu. Yaptım arkadaşlarla bu yapbozu.
Şimdi bir de buraya giriyoruz.
Ben yaptım bu yapbozu arkadaşlar.
Sen ne ara arkadaşlarla yaptın ben anlamadım. Buraya en son ne zaman geldin ki sen?
Hayır şimdi. Şimdi az önce yaptık kamerayla.
He ben... <laughs> Bir dakika, benim anladığım şey ne biliyor musunuz?
Pilates topu.
Önceden arkadaşlarıyla buraya gelmiş, oynamışlar.
Aa!
Halbuki diyor ki video çekti ya, siz de beraber oynamış sayıyor kendini, onu anlatıyor. Ben de diyorum ne? İşte pilates derslerini Zeynep'ten alabilirsiniz. Evet Zeynep Hanım.
Ben daha nasıl yapılıyor onu bilmiyorum.
Pilates nasıl yapılır? Pilates nasıl yapılır?
Bilmiyorum.
Bence göstermelisiniz.
Bilmiyorum ki.
Pilates topunun üstüne yatıyorsunuz böyle. Ondan sonra... Ay!
Ben senden
<laughs> Kız sıkıştım iki tanesinin arasına. Dur. Zeynep Hanım yapmış bunu da. Buraya da giriyoruz. Ben evime giriyorum Zeynep.
Ben de geliyorum komşu.
Hayır seni almıyorum komşu.
What?
Ay dur dur.
<laughs> Evet.
Korktum. Korktum.
Hadi.
Zeynep ve ben çok büyük olan, dubleks olan evimizin içerisinde bunları yapıyoruz.
Aa!
Değil mi Zeynep?
Çok büyük yalnız söylenir.
Kapımız bile kırıldı. O kadar yani büyük. Ne haber? Ne haber?
<laughs>
Zeynep evimiz çok sıcak. Ben iniyorum.
Ah.
Çok sıcak.
Ah. Ayaklarımı uzat.
Zeynep pilates dersleri ver bize hadi. Az önce yapıyordun ya.
Şimdi pembe topumuzu alıyoruz.
Pembe topu olması gerekiyor yoksa olmuyor çünkü.
Pembe top olursa benim yaptığım şeyleri yapabiliyorsunuz.
<laughs> Allah Allah. Nasıl konuşuyorsun Zeynep öyle?
Böyle.
Çok güzel oldu.
Sonra böyle tek yanlamasına.
Yanlamasına evet.
Tünelden sen hiç girdin mi?
Hangi tünelden?
Gel buradan bak.
Bakalım girmiş miyim? Girdim girdim. Oraya çıkarken geldim ya. Kaydırağa gitmek için. Ya bir de şey kaygan zar zor çıktım.
Parkur kurmuşlar buraya.
Ay. Yoruldum. Artık yaşlı biriyim ben.
Tostçu!
Ay.
Tostçu!
İnemiyor. Ay.
Tostçu!
Zeynep.
Tostçu! Tostlarım var. Tostçu!
Zar zor.
Tostlarım var.
Çıktıktan sonra... Zeynep sen tostçu olma. Ne olur sen tostçu olma Zeynep. Lütfen ya.
Tostçu Erol olacağım ben.
Hayır olma. Tostçu Zeynep ol.
Tamam. Aa.
Evet işte ben. Allah <laughs> iyiliğini versin. <laughs>
Hadi geç kay. Hadi kay.
Gel burada yatalım hadi.
Ay.
10 numara mekan.
Ay. Buradan böyle inmek çok zor. Kay.
Kay. Ben de geleyim kız kay.
Kayıyoruz. Zeynep suyunu içmeye gitti annemden. Ben top havuzunu en çok burada top havuzunu sevdim. Gerçekten çok güzeldi. İyi ki gelmişim, eğlendim bari. Abi izin vermeseydi giremezdim. Akdeniz akşam. Kaçacaklar, daha çok söylemeyeyim. Evet arkadaşlar, çok güzel oynadık. Süremiz doldu.
Evet.
Bizi Instagram'dan da takip etmeyi sakın unutmayın.
Çok güzel.
Fenomen TV alt tire aynı şunu yazarsanız Instagram'dan bizi görmüş olursunuz. Orada da çok güzel <laughs> fotoğraflar paylaştık. Oradan da bizi takip edin. Ayrıca bize Instagram'dan fotoğraflarınızı yollarsanız slime'la veya kendi selfie'nizi, fotoğrafınızı isminizle birlikte bir videomuzda söyleyeceğiz. Yani hem isminizin hem fotoğrafınızın bir videomuzda gözükmesini, yer almasını istiyorsanız bizi kendi fotoğrafınızı yollayın Instagram'dan tam şuradan. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bay bay. Ben çıkıyorum.